Merhaba, bu videomuzda fbahunter hesabımız ile Amazon satıcı hesabımızın entegrasyonunu gerçekleştireceğiz. Oluşturduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Sonrasında fbahunter üzerinde görmek istediğimiz mağaza adımızı yazıyoruz. Satış yapmak istediğimiz pazar yerini seçip bağlan butonuna tıklayalım. SP API bağlantısı için bizleri Seller Central'a yönlendirecek. Seller Central'da yetki vererek entegrasyonu gerçekleştiriyoruz. Mağaza bağlandı ibaresini gördükten sonra kaynak pazar yerini seçiyoruz. Seçim butonuna tıkladıktan sonra parametre tanımları sayfasında parametreleri tanımla diyerek devam ediyoruz. Parametreler ürün taraması yaparken toplam maliyeti hesaplamakta kullandığımız değerlerdir. Kaynak mağaza amazon.com için varsayılan değerler mevcuttur. Bu değerler ortalama olarak belirlenmiştir. Depo tercihlerine göre değişkenlik gösterebileceğinden kendiniz değer atamaları yapabilirsiniz. Değişiklikleri kaydet diyerek devam ediyoruz. Ayarlar kaydedildi ibaresini gördükten sonra entegrasyonumuz başarıyla gerçekleşmiştir.